E, çünkü döviz gelirlerimizin de artacağı bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla kur tarafındaki hareketliliği biraz e, zamana bırakmak gerekecek gibi düşünüyorum.
Peki.
Ee, önümüzdeki günler açısından. Şimdi e, altın tarafı var tabii, bin dokuz yüz altmış iki dolar seviyesinde bir ons altın fiyatlaması var. E, kurdaki e, stabilize olmuş seyir korunuyor. Gram altında da bin dört yüz e, lira seviyelerindeki e, hatta bin beş yüze yakın samış seviyelerdeki görünüm korunuyor. E, bu anlamda da altındaki hani yükseliş de biraz daha sakinledi diyebiliyoruz. Şimdi e, şu var, onu söyleyelim. E, son hafta itibariyle yabancı girişi var dedik bir miktar borsamıza. Bu uzun süredir çıkış şeklinde seyrediyordu.
Hı hı.
Bu önemli. Ama bir taraftan bizim bir de kur korumalı mevduat enstrümanımız var biliyorsun.
Hı hı.
E, dolayısıyla hem dövizde istikrar sağlamak için devreye alınmış bir enstrümandı. Zamanla da çok ilgi gören bir enstrüman oldu.
Evet.
Çünkü e, mevduat faizlerinin de serbest bırakılmasıyla beraber bu tarafta çok cazip bir hale gelmişti. Dolayısıyla e, burada gelen e, hala yatırımcı olduğunu biliyoruz. Bu tarafa talep olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, kur korumalı mevduatla ilgili e, çıkış e, rotası nasıl olacak? E, buna ilişkin de Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları var.
Evet. Heh.
İstersen e, onlara da bakarız.
Tabii onu da dinleyelim. Önemli bir e, ona da bakalım şimdi. E, ekonominin gündeminde ondan önce söyleyeceğim bir şey yoksa önemli ve ilk.
Bakalım. Şimdi ondan önce çok kısa bir şey söyleyeceğim bu arada.
Evet.
Şimdi piyasayı konuşurken bahsetme fırsatı olmadı. E, Forex'in anketi geldi. Yani şimdi biz tabii faizle ilgili anketleri de bakıyoruz. Yabancı yatırımcıların beklentilerini görmüştük. yirmiler, yirmi beşler bunlar konuşuluyor faiz tarafında.
Hı hı.
E, ilk hani yerli anket geldi. Forex'in anketi. E, yüzde yirmi olarak beklenti şekillenmiş durumda. Medyan beklenti bu.
Tamam.
Yani yüzde otuza kadar çıkacağını söyleyen var. En düşükte de yüzde on beş olacak diyen var. Bu ne demek? Yaklaşık iki kat bir artış demek en düşük beklenti. Reuters ve Anadolu Ajansı anketleri henüz gelmedi. Onlar da geldikçe tabii sizinle paylaşırız.
Hı hı.
Ama ilk gelen anket bu. Muhtemelen hafta sonu diğer anketler de gelecektir. Beklentileri ölçmek isteyenler için onu da söyleyelim.
Yüzde yirmi geldi diyorsun Forex.
Ortalaması medyana evet.
Ortalaması, evet, tamam. Şimdi e, Cevdet Yılmaz to- ilk kez toplandılar.
Evet.
E, ekonomiyle ilgili bir e, açıklamaları da oldu sonrasında. Bir dinleyelim, hani onu siz nasıl okudunuz e, açıklamaları, böyle bir ilk toplantıdan hani ileriye dair nasıl işaretler e, verdiler ve kur korumalı mevduattan da tabii ki nasıl çıkılacak bakalım.
Şimdi şunu gösteriyor. Öncelikle bazı aksiyonların hızlıca enflasyonla mücadele için yaz döneminde alınacağını gösteriyor. Dünkü Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı çıkışında Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları. Evet, önce hemen hızlı bazı hamleler yapılacak enflasyon tarafında, belki döviz tarafında piyasayı biraz düzenleyici hareketler. Biraz bu anlamda hem içeride hem dışarıda E, piyasada güveni tazelemeye yönelik, biraz da enflasyonla mücadeleye yönelik hızlı adımlar atacağız dedi. Ama mesela orta vadeli plan Eylül'e kaldı. E, bunu gördük. E, kalkınma planının hani Ekim'e kalması normal, e, meclisle eş zamanlı gider ama e, orta vadeli planı daha erken göreceğimizi düşünüyordum.
Hı hı.
E, o biraz daha e, ötelenmiş gibi görünüyor.
Ötele.
Demek ki bunun üzerinde bir e, çalışma yürütülecek. Yani e, bir müddet e, daha detaylı bir çalışma yapılacak. Hani çok hızlı bir orta vadeli plan çıkmayacak. Bunu anladık yeni ekonomi yönetiminden.
Hı hı.
E, onun haricinde hani enflasyonla mücadele vurgusu vardı Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarında. Ee, işte seçim beyannamesindeki her başlığı belli bir vadede yerine getireceğiz dedi. Ee, akşamki katıldığı yayında aktardığı notlar da önemliydi. Özellikle kur korumalı mevduatla ilgili e, açıkladığı notlar oradan. E, şimdi kur korumalı mevduatla ilgili şöyle bir cümlesi var. Çünkü merak ediliyordu. Yani nasıl çıkılacak bu enstrümandan? E, çünkü çok yüksek bir talep oluştu artık.
Hı hı. Evet.
Hani e, yerini çok sağlamlaştırmış durumda. Buradan kademeli nasıl çık- çıkılabilir şeklinde e, ona ilişkin e, açıklamaları var. Diyor ki kademeli bir çıkış olacak. Öyle bir anda çıkmayacağız. Hani endişe oluşturmasın. E, dolayısıyla mekanizmayı ani bir şekilde kesip bitirmeyeceğiz. Ha, şimdi şu anda zaten mevduat faizlerinin biz yüzde ellilere artık geldiğini, yakınsadığını biliyoruz. E, faiz artışıyla beraber bu belki bir miktar daha hani yukarı gelebilir. Biraz da yatırımcının tercihiyle şekillenecek bir çıkış olacak muhtemelen bu.
Hı hı.
Ama tabii şunu görmesi lazım yatırımcının. Yani kur tarafında stabiliteyi görmesi lazım. Yani evet, artık buradan daha fazla kur yükselmeyecek, ben buna emin oldum demesi lazım ki oradan çıksın.
Evet. Tabii.
Çünkü faiz orada da işliyor.
Tabii.
E, kurun da getirisi var.
Zaten onun tam tersi yatırımcıyı mağdur etmemek için ve ortaya konmuş bir enstrümandı.
Aynen, şimdi bir mağduriyet oluşturmayacaklarını da söyledi Cevdet Yılmaz.
Evet.
Onu da söyleyelim. beş yıllık bir perspektifimiz var diyor. Şeffaf ve istişare odaklı bir yaklaşım anlayışımız var diyor. Ee, bu anlamda da hani hem tarım ve gıda tarafında işte diğer e, desteklenecek alanlarda da e, hızlı hareket edeceklerini söylüyor. Gıda konusuna çok önem veriyoruz diyor.
Hı hı.
E, bu anlamda da önemli notlarımız vardı seçim beyannamemizde diyor. Bunları uygulayacağız diyor. İşte kurdaki dalgalanmalar için hani geçişkenliği var, enflasyona yansıyor. Bu bizim için bu anlamda önemli diyor. Oradaki o dalgalanmayı istenmediğini hani e, biraz daha net beyan ediyor.
Hı hı.
E, istihdamı, üretimi, ihracatı istiyoruz diyor. E, cari açık. Yani Cevdet Yılmaz'ın dün Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısında da akşam yayında da e, üzerine basa basa söylediği konu cari açık.
Hı.
E, döviz açığımızı gidermek zorundayız. Hani e, bu anlamda bunu bir engel olarak görüyor. E, hep bunu söyleyen, bunu bir engel olmaktan çıkaracağız önümüzde, büyümemizde bir engel olarak.
Doğru.
Dolayısıyla cari açığa odaklanmış bir ekonomi yönetim anlayışı var. Bu da önemli. E, nasıl cari açığı e, bertaraf etmek mümkün, cari fazlaya çevirmek mümkün ya da en azından nötralize etmek mümkün. E, ihracat gelirlerimizle, turizm gelirlerimizle e, ve tabii ki e, hizmet ihracatı gelirlerimizle bunu bertaraf etmek mümkün.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla hı, değinin.
Biraz Merkez Bankası'na değinelim. E, son cümlelerini de alayım.
Tamam.
İki dakikamız.
Ee, dediğim gibi Merkez Bankası tarafı beklentiler önümüzdeki hafta itibariyle e, biraz daha netleşecek. Yani biz şunu da görüyoruz, Merkez Bankası'na destek verecek bir e, e, ekonomi yönetimi olacak. Yani orada bir koordinasyon e, işleyecek net olarak, bunu da söyleyelim. Şimdi hemen şunu da söyleyeyim. Dün Avrupa Merkez Bankası faiz artırımına gitti. Aslında beklentiler doğrultusundaydı. yirmi iki yılın e, zirvesine çıktı faizler. E, daha fazla da faiz artışı yapacağım dedi Fed'e rağmen.
Tamam.
E, dolayısıyla bizim için de e, henüz dünyada faiz artışlarının sona ermediği bir dönemde bir faiz artışı belki önümüzdeki hafta gündeme gelebilir.
Peki, e, önümüzdeki hafta yirmi iki Haziran'da Merkez Bankası'nda gündeme gelebilir. Konut satışları da Mayıs'ta geriledi. Bir küçük de ona değinelim.
Heh, hemen bahsedelim. Hemen bahsedelim. Geçen yılın gerisinde ama aslında baktığımızda aydan aya birazcık hız kazanmış görünüyor.
Evet.
Ee, konut satışları ki Mayıs ayı seçim ayıydı. Yani aslında bakarsan çok fazla belirsizliğin olduğu bir aydı. Çok fazla e, insanların seçim döneminde risk iştahının olmadığını biliriz. Dolayısıyla e, belirsizlikleri sevmez hani konut piyasası.
Hı hı.
E, ona rağmen yine de yüz on üç bin gibi bir satış rakamına ulaşılmış. Yabancıya satış
Şey olmuş olabilir ama seçimden sonrasını e, belki göremeyip seçimden önce e, yatırım amaçlı tabii.
yatırım amaçlı diyorsun. Olabilir, olabilir. Ama dur bir seçimi bekleyelim diyen de çok insan var, onu da biliyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla hani orada biraz belki ikilem. E, yabancı konut satışlarında da yine e, bir miktar gerileme var.
Hı hı. Gerileme var.
E, hız kesmiş durumda, onu da söyleyelim.
Tamamdır. İlke Can Polat, çok çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Ekonomideki e, olan biteni haftanın son gününde e, sıcak gündemi bizlere aktardı İlke. Biz de şimdi kısa bir ara verelim. E, saat başında siyasetle geri döneceğiz.